Kim?
Gece yürüyüşünde yok oluyor oğlum.
Lan bu kim am <laughs> dans ediyor? Emot atıyor amına. Jumpscare de çok korkunç ya. Kanka bir tane oyun vardı. Aa bir dakika dur. Buna yine benimkinin netinden katın.
Bir tane oyuna gireceğiz.
Lan oha, geri görüşümde dans ediyor amına.
Full ayakta.
Kanka bir tane daha şey geliyor da bir tane de araba var am. Ha, araba durdu, devam etti am.
Oh.
Ha, geldi.
<laughs> Korktum tam. Yine ça- cama ça- şey yaptı, bastı. Onun sesiyle bana çarptı.
Biriniz değil, sen bastın. Lan nasıl eğiliyorsun?
Lan.
O ne susturdu bir de. Şu an bir şey yapamıyorum, ağzım yok falan.
Zenci siktir.
Sen iki yükü nereden buldun?
Senden çaldım am. Hayır. Hayır. Kanka al sana iki yük. Ben... Ay illegalite ananı böyle siker.
İllegalite adamı böyle sikerler.
Yolla bana, yolla bana, yolla.
Şey ya. Her böyle tam ulti atacağım sırada şey oluyor. Daryl şey atıyor, ulti atıyor. Çok iyi bu arada.
Gördün mü lan?
Ha gördüm. Lan.
Orospu geliyor.
Bak bas.
Üç tane hiper ulti attım lan.
İllegalite adamı böyle siker.
Mo üçünden biri amına koyayım. Hangi Hangi bak highlight'ta Salih'in atamadığı golü gösteriyor.
İllegalite adamı böyle sikerler. Şaş.
Aa, babaannem palyaço.
<laughs>
Oo.
Oo.
Oo, illegalite adamı böyle sikerler.
İllegalite adamı böyle sikerler. Şaş.
İllegalite.
İllegalite adamı böyle sikerler. Şaş. Yara yedi bay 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 bay.